Öncelikle merhabalar demek istiyorum. İsmim Kandan Özgür Gök. bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin üç yılları arasında Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nde yabancı diller, maden mühendisliği ve ikinci dal olarak makine mühendisliği eğitimlerimi aldım. Şu anda Universal Robots olarak adlandırılan kolaboratif robot teknolojisinde e, önemli bir firma olan Universal Robots Türkiye ve Orta Doğu'nun yöneticisi olarak çalışıyorum. Öncelikli olarak açıkçası maden mühendisliğini seçmek tamamen aslında o dönem içinde bulunduğumuz koşullar içerisinde benim için seçme yerleştirme sınavında çıkan bir sürprizdi. Ve daha sonrasında açıkçası makine mühendisliği de bir çift dal, ana dal yaparak biraz daha multidisipliner olarak ve özellikle Türkiye koşullarında yapmak istediğim hedeflere ulaşabileceğim, benim için de önemli olan ve ilk hedef olan makine mühendisliğini tercih ettim. Ve ikisini de tamamlayarak açıkçası ikisiyle de direkt alakalı olmayan mekatronik olarak adlandırdığımız bir alanda yaklaşık olarak on yedi yıldır da faaliyet gösteriyorum. Peki maden mühendisliği ve makine mühendisliği nasıl buluyorum? Açıkçası maden mühendisliği çok keyifli, çok bilgi, tecrübenin ve doğal hayatın içinde olacak şekilde özellikle enerji tedariği noktasında günümüzde çok önemli, çok değerli bir disiplin. Fakat ülkemiz bu konuda gerekli noktalarda aslında pozisyonunu alabilmiş değil. Bu anlamda açıkçası da maden mühendisliğini makine mühendisliğiyle birleştirerek o zamanlarda planlama olarak iki disiplinin kesişim noktalarında kendime bir yol çizmeyi planlayarak aslında hareket ettim. Ve ikisini de okuduğuma çok mutluyum. Çünkü bana çok farklı bakış açıları ve bir tecrübe kazandırdı ve halen daha çalıştığım alanda da birçok sektör konusunda bilgi sahibiyim. Bu da açıkçası çok önemli olduğunu değerlendiriyorum. Üniversite yıllarım öncelikli olarak Eskişehir Osmangazi Üniversitesi çok değerli bir üniversite. Öncelikli noktası bir Anadolu şehri olarak ve içinde barındırdığı sosyal atmosfer, gerek başkentimize yakın oluşundan dolayı ve açıkçası sosyal ve kültürel yapısının da öğrenci için çok verimli bir şehir olduğu için çok keyifli geçtiğini söyleyebilirim. Hem sosyal hem kültürel hem de eğitim anlamında bir gencin çok verimli bir şekilde faydalanacağı birçok büyük ile yakın ve hayatın ve gençlerle dolu dinamik ve Avrupa standartlarında bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Tabii e, benim yaşadığım yıllarda e, bu dönüşümü e, açıkçası gösteriyordu. Yavaş yavaş bu noktaya geleceğini görüyordum ve bu anlamda da e, açıkçası e, Eskişehir'de, Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nde bunları yaşamış olmak e, ve bu e, tecrübelere sahip olmuş olmak ve gözlemlemek beni mutlu etti. Bademlik kampüsüne o doğal atmosfer içerisinden e, derslere e, gidip gelmekti. Çünkü şu anda özellikle Eskişehir'in gelişmiş, e, getirmiş olduğu son dönemdeki turistik atmosfer e, o zaman daha yalın ve daha e, içinde olduğumuz doğal hayatın içinde bir şekilde e, o okula, kampüse yürüyerek gidip geliyor olmak e, çok keyifli ve e, benim için heyecan vericiydi. Hem doğal ortamı, hem şehre yakınlığı ve o süreç içerisindeki e, okula gidiş gelişlerimiz benim için en güzel anlara e, açıkçası anımsatan e, örnekler ben, benim ben de bırak. Özellikle okul dönemimde e, ben onları da saygıyla, e, sevgiyle anmak istiyorum. Özellikle e, yabancı diller bölümünde o dönem e, bölüm başkanı olan, daha sonrasında makine fakültesinde e, yine öğretim görevlisi Zekeriya Altaç e, hocamızın ve daha sonrasında da Maden Mühendisliği Fakültesinde e, Volkan Bozkurt hocamızın açıkçası yönlendirmeleri, e, bize kattıkları ve aynı şekilde e, Yaşar Pancar'ı da özellikle anmak istiyorum. E, yarattıkları vizyonlar, koşullar e, özellikle yurt dışına çıkmama e, sebep oldu ve orada e, McGill Üniversitesi'ne Volkan Bozkurt hocamın referansıyla bir süre gittim. Orada kaldıktan sonra bir süre benim Türkiye'ye dönüşümün benim için toplamda daha anlamlı olacağını değerlendirerek Türkiye'ye döndüm ve şu anda çalıştığım sektörde e, Türkiye'deki önemli bir şirkette çalışmalara başladım. E, ve açıkçası e, o dönem içinde daha çok aklımda e, belirttiğim üzere e, kariyer yolumu maden ve makine e, mühendislikleri alanının kesişim noktaları olan alanlara odaklamayı düşünürken önüme e, şu anki mekatronik mühendisliğinin uzmanlık alanı olan robot endüstrisi e, ilgimi çekti. Ve o alanda da e, Önemli şirketlerde e, değişik pozisyonlarda çalışarak aynı sektörde çalışmalarıma devam ediyorum. Ülkemizin doğal kaynakları ve e, imkanlarını düşündüğümüzde gerçek potansiyelimizi tam olarak gerçekleştiremediğimizi biliyorum tecrübemle. E, bu anlamda e, özellikle maden, jeoloji, jeoloji, jeoloji mühendisliği ve özellikle yeraltı kaynakları, bunların işletilmesi ülke için, hayatımız için en önemli faktörler. E, fakat tabii ki konumlanmasının olması gerektiği yerde olduğunu düşünmüyorum ülkemiz için ki bu konuda e, dünyada gelişmiş ülkelere baktığımızda her ne kadar doğal enerji kaynaklarını daha çok kullanıyor olsak bile şu anda aslında geçmişe nazaran yine e, madencilik ve jeoloji ile ilgili e, temel e, tüketilebilir enerji kaynaklarının da halen birçok alanda e, açıkçası e, birçok ihtiyacı karşıladığını biliyorum. Bu anlamda e, çok anlamlı ve önemli. Ama tabii ki e, bunun biraz daha yatırıma ve uzun vadeli vizyonla gerçekleştirilecek alanlar olduğu için e, şu anda olması gerektiği yönde bir e, ilerleme olmadığından dolayı bu alanında çeşitli zorluklar yaşadığını gözlemliyorum ki aslında belki de benim bu e, çalışmaları yapmama da e, sebep olan vizyon da bu noktada e, ortaya çıkmıştır. Makine mühendisliği ise bildiğiniz üzere özellikle Türkiye'de birçok disiplinde farklı disiplinlerle beraber gerek e, bir işbirliği içinde çalışabilen ve farklı alanlarda e, katma değer yaratılan bir, yaratabilen bir e, disiplin ve bu disiplinin öğrettiği e, birçok e, açıkçası bilgi, donanım birçok alanda e, kişinin gitmek istediği yolda katma değer sağladığı bir e, eğitim, öğretim olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası e, şu anda farklı yapmayı düşündüğüm ve istediğim çok e, bir şey yok. Eskişehir'de yaşamış ve orada okumuş olmak e, benim için çok değerli ve güzeldi. Çünkü e, o dönemlerde dahi e, Türkiye'de okunabilecek en iyi üniversitelerden biriydi. E, şehir, sosyal ortam, insana toplamcı bir bakış açısıyla değerlendirecek olursak sosyal, kültürel ve eğitim açısından e, bir insanın ihtiyacı olan, bir gencin ihtiyacı olan birçok şeyi e, açıkçası sağlıyordu. Bu anlamda, bu açıdan baktığımda aklıma e, keşke şunu yapsaydım diyeceğim çok e, önemli bir detay gelmiyor. Bu anlamda hem e, okulumdan hem de orada yaşamış olmaktan ve yaptıklarımdan genel olarak memnunum.
Tabii ki iyi bir okuldan mezun olmuş olmak, kendinizi yetiştirerek, katma değer yaratarak mezun olmuş olmak çok değerli. Bunu da o kurumlardaki değerli akademisyenler ve ortamlar ve öncelikli olarak da kişinin kendisi ve açıkçası gitmek istediği yolu belirleyip buna göre hareket etmesiyle ilişkili görüyorum ki Eskişehir Osmangazi Üniversitesi'nin de gerek konumu, gerek köklü bir üniversite oluşu, hem şehrin hem de buradaki iklimin buna müsait oluşu açıkçası öğrenciye, akademisyenlerine, tüm personele yansıyor. Bunun da tabii ki olumlu etkileri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü şunu gözlemliyorum, işim gereği Türkiye ve çevre ülkelerde çok farklı disiplinlerde farklı insanlarla bir araya geliyorum. Ve gözlemlediğimde genel olarak herhangi bir bölüm olabilir ama bizim üniversitemizden mezun olmuş olan birçok başarılı ve kendini gerçekleştirmiş birçok okuldaş arkadaşımı görüyorum ve mutlu oluyorum. Çalıştıkları alanlarla ilgili e, üniversite ve e, reel hayatın arasında e, bir yakın bağ kurmuş olmalarını e, ve bu dönemi kendilerinin sadece bulundukları e, disiplinde geliştirmenin dışında toplamcı bir yaklaşımla geliştirmiş olmalarının hayatın tüm evrelerinde onlara e, katma değer sağlayacağını, mutluluk sağlayacağını düşünüyorum. O anlamda hem e, okulda e, verimli zaman geçirmek, bunun dışında sosyal ve kültürel olarak, olarak da e, tüm faaliyetlere katılıp e, böyle bir gelecek e, kurmuş olmak, e, eminim ki e, ilerleyen yıllarda e, mutlulukla anacakları e, dönemler olarak kalmasına imkan sağlayacaktır. E, bu anlamda benim aklıma gelen temel şeyler bunlar.